Zaman zaman içinde, evren zaman tünelinde, galaksiler paralel evrende, yıldızlar galaksi peşinde. Bindik çelikten bir kuşa, göklere uçtuk ateş saça saça. Konduk yıldızların peşi sıra. Yıldızlar döndü, biz döndük. Olduk bir topaç fırfır, kuşlar gibi uçtuk pır pır. Derken düştük denizlere, hemen daldık derinlere. Bindik çelikten balığa, baka kaldık yunuslara. Derken çıktık dağlara, rastladık dinozorlara. Dağlar ateş püskürdü, dinozorlar bizi düşündü. Zaman zaman içinde, masal zaman tünelinde. Herkes bunu beklermiş, masallarla büyü saati gelmiş. Çok ama çok uzun yıllar önce çok uzak bir ülkede iyi yürekli bir kral ve bir kraliçe yaşarmış. Birbirini çok seven kral ve kraliçe mutlu yuvalarını büyütecek bir çocukları olsun istiyormuş. Günlerden bir gün bu dilekleri kabul olmuş ve güzel bir bahar mevsiminde kraliçe bir kız çocuğu dünyaya getirmiş. Bu güzel kızın adını gün ışığı, güneşin doğduğu zaman anlamına gelen Aurora koymuşlar. İşte uyuyan güzel masalı da böyle başlamış. Tüm krallık buna çok sevinmiş. Çanlar çalınmış, kutlamalar başlamış. Ülkenin dört bir yanına haber salınmış. Herkes güzel Aurora'ya iyi dileklerini sunmak için saraya gelmiş. Kral ve kraliçenin kadim dostları, diğer ülkelerin kralları ve prensleri ve hatta ülkenin sihirli ormanında yaşayan iyilik perileri bile gelmiş kutlamalara. Herkes tek tek iyi dileklerini ve armağanlarını sunmuş. Ve sıra orman perilerine gelmiş. Her bir orman perisi küçük prensese sihirli bir tek hediye sunabilecekmiş. İlk peri pırıl pırıl parlayan kanatlarıyla küçük prensese yaklaşmış. Küçük prenses, benim sana armağanım güzellik olacak. Eşi benzeri bulunmaz bir güzellik. Saçlarında gün ışığı parıldasın, dudakların kırmızı gülleri utandırsın demiş ve minik değneğini sallayarak küçük prensesin üzerine peri tozlarını serpiştirmiş. Hemen sonra ikinci peri şarkılar söyleyerek küçük prensese yaklaşmış. Güzel prensesim, benim sana hediyem güzel bir ses olacak. Eşi benzeri bulunmaz bir ses. Tüm yaşamın boyunca harika ezgiler sesinde yaşayacak. Güzel sesini duyan herkes sana hayran kalacak demiş ve o da sihirli değneğini sallayarak peri tozlarını serpiştirmiş.
Sıra üçüncü periye gelmiş. Üçüncü peri de uçarak hediyesini vermek üzere prensese yaklaşmış. Ancak tam da o sırada sarayın kapıları, pencereleri aniden açılmış ve etrafı toz duman kaplamış. Dumanların arasında yasaklı ormanın kötü kalpli, kovulmuş perisi Malefiz görünmüş. Malefiz bu kutlamalara davet edilmediği için oldukça sinirliymiş. Ne var ki kara peri Malefiz zaten her daim sinirli ve kötüymüş. Kanatlarını savurmuş ve "Bakıyorum buraya gelmem pek hoş karşılanmadı. Ancak benim de küçük prensese bir hediyem olacak" diyerek sözlerine devam etmiş. Küçük prensesiniz mutluluk içinde büyüyecek ve herkes tarafından sevilecek. Ama 16. doğum günü geldiğinde güneş batmadan önce eline bir iğne batacak ve prenses sonsuz bir uykuya dalacak. Kralın adamları ve minik orman perileri Malefiz'e engel olmak istemişler. Ancak Malefiz bu sözleri söyler söylemez asasını sallamış ve gözden kaybolmuş. Etrafı derin bir sessizlik kaplamış. Kral ve kraliçe çok üzgünlermiş. O sırada hediyesini daha vermeyen üçüncü peri öne atılmış. Saygıdeğer kralım, benim gücüm Malefiz'in kötü lanetini ortadan kaldırmaya yetmez. Ancak hediyemle bu laneti hafifletebilirim demiş. Işıldayan kanatlarıyla küçük prensesin yanına yanaşmış. Tatlı prenses, Malefiz'in kötü lanetiyle sonsuz bir uykuya daldığında krallığımızda zaman dursun. Seninle birlikte tüm krallık uyusun ve gerçek aşkın öpücüğü seni bu derin uykudan uyandırsın demiş ve minik değneğini sallayarak küçük prensesin üzerine peri tozlarını serpiştirmiş. Kral ve kraliçe bu duruma sevinseler de endişeleri geçmemiş. Kral, krallıktaki tüm iğneleri, çıkrık ve dikiş makinelerini toplatmış ve yok etmiş. Orman perileri de her daim prensesin yanında olacak ve onu koruyup onunla ilgilenecekmiş. Prenses Aurora mutluluk içinde bir çocukluk geçirmiş ve herkesin sevdiği, nazik, iyi niyetli, çok güzel bir prenses olmuş. Ayrıca harika sesiyle söylediği şarkılar herkesi büyülüyormuş. Sonunda Prenses Aurora'nın 16. yaş günü gelip çatmış. Malefiz'in lanetinin gerçekleşmesi için gün batımına kadar zaman varmış.
Kral ve kraliçe oldukça endişeliymiş. Prenses için akıllarına gelen tüm önlemleri almışlar. Ona pencereleri olmayan korunaklı güzel bir oda hazırlatmışlar. Prenses Aurora gün batımına kadar odasında kalacak, kapısında muhafızlar gözlerini bile kırpmadan nöbet tutacaklarmış. Prenses Aurora ona söyleneni yapmış ve tüm gün odasından dışarı çıkmamış. Oldukça da sıkılmış. Gün batarken odasında daha önce hiç görmediği bir ışık fark etmiş. Hemen ileride yukarıya doğru çıkan merdivenlerden geliyormuş ışık. Oldukça meraklanan prenses merdivenleri bir bir çıkmaya başlamış. Merdivenler bir odaya açılıyormuş. Odada yaşlı bir kadın bir çıkrık makinesinin başında bir şeyler dikiyormuş. Yaşlı kadın Aurora'yı sahte bir gülümsemeyle karşılamış. Daha önce hiç dikiş makinesi görmeyen meraklı prenses yaşlı kadına ne yaptığını sormuş. Yaşlı kadın, "Dikiş dikiyorum, sen de gelip denemek istemez misin?" diye sormuş ve Aurora'yı çıkrık makinesinin başına oturtmuş. Derken kara peri Malefiz'in laneti gerçekleşmiş. Çıkrık makinesinin iğnesi güzel prensesin parmağına batıvermiş ve prenses oracıkta derin bir uykuya dalmış. Onunla birlikte krallıkta herkes uyumaya başlamış. Kapıda duran muhafızlar ayakta uyumaya başlamışlar. Sarayın aşçısı pasta kremasını karıştırırken uyuyakalmış. Kral ve kraliçe tahtlarında uyumuşlar. Hatta o sırada sütünü içen sarayın kedisi derin bir uykuya dalmış. Orman perileri ise Prenses Aurora'yı yatağına taşımışlar ve lanetin kalkacağı günü beklemeye başlamışlar. Aradan tam 100 yıl geçmiş. Bu süreçte krallığın her yerini sarmaşıklar kaplamış. Uyuyan güzelin hikayesi kulaktan kulağa çok uzak krallıklara kadar yayılmış. Ancak sarayı bulan hiç kimse çıkmamış. Bir gün ormandan geçen yakışıklı bir prens sarmaşıkların arasındaki sarayı görmüş. Prensin adamları uyuyan güzelin hikayesini prense anlatmışlar. Oldukça meraklanan yakışıklı prens güçlü ve dikenli sarmaşıklarla sarılı bu saraya girmeye karar vermiş. Keskin kılıcıyla sarmaşıkları kese kese ilerlemiş ve sonunda saraya varmış. Saraya vardığında herkesin olduğu yerde uyuyakaldığını görünce oldukça şaşırmış. Sarayda ilerlemiş ve uyuyan güzelin odasına gelmiş.
Odaya girer girmez yatakta uyuyan, saçları gün ışığı kadar parlak, dudakları kırmızı gülleri kıskandıracak kadar güzel uyuyan güzeli görmüş. Ve görür görmez ona aşık olmuş. Ne kadar narin ve ne kadar güzelmiş. Prens uyuyan güzele yaklaşmış ve güzeller güzeli prensesin alnına bir öpücük kondurmuş. Uyuyan güzel tam da o an gözlerini açmış ve karşısında yakışıklı prensi görmüş. Aynı anda uyuyan güzelle birlikte krallıktaki herkes yüzyıllık uykusundan uyanmış. Kral ve kraliçe uyandıklarında telaşla neler olduğunu anlamak için prensesin odasına koşturmuşlar. Ve prens ve prensesi görmüşler. Orman perileri de hemen oradaymış. Lanetin kalktığını anlamışlar ve çok mutlu olmuşlar. Gerçek aşkını bulan prens oracıkta kral ve kraliçeden izin isteyerek güzel prensese evlenme teklif etmiş. Nazik prensi görür görmez aşık olan prenses bu teklifi kabul etmiş. Kral ve kraliçe de kızlarını kurtaran bu cesur prensi çok sevmişler. Çanlar çalınmış ve düğün haberi dört bir yana salınmış. O güne kadar görülmemiş harikulade bir düğün yapılmış. Prens ve prenses sonsuza kadar mutlu yaşamışlar. Uyuyan güzel masalı da burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri sizi çok seven öğretmenlerinize, biri masalı dinleyen değerli öğrencilerimize, biri de onların çok kıymetli ailelerine. Şimdi hepimiz evlerimizde okulumuzun açılacağı o güzel, neşeli ve keyifli günleri beklemeye özen gösterelim. Hepinizi çok seviyor ve özlüyoruz. Sağlıkla kalın.